Ataklı ölü çocukların tıkanan nefretini Açık ol taladro Gözlerin hiç dolmamıştı Kimseye beni sever mi sormamıştım Zaten beni seven de olmamıştı Bu yürek çok mu naftalin kokuyor Tozlu sandığın buruk kışında saklı bir kalp Kapımı çaldı bugün postacı Farklı bir tat evleniyoruz Yazılı elinde katlı bir kar Açıkça düşüyorum Anne ne olur kalk Bu gece üşüyorum çok Kan akıyor bu sevda sırtıma ok ağırlığını bilemezsin Acının baskülü yok Eski bir diyafonda ses gibiyim Ateşte köz demirde pas gibiyim Göremezsin Seni de kıramam Sevgisi has biriyim Nasıl gençliğimden af dileyim Ben hala dolaşıyorum Havare Hani görsen en iyi konu Divane Ne yaptıysam olmadı ne çare unutamadım gitti. Ben hala dolaşıyorum ahare. Ani görsen ey konu bir Ne yaptıysam olmadı. Ne çare unutamadım gitti. Kafamda 500 milim depresanla ciğerlerim katran hala Her aşkı nefes sanma incitildim Adıma duydukların kirli bilgi Açık ol taladro Bu acı kim getirdi? Artık hislerimi senden bile saklayamam kim bitirdi? İçinde yanan aşkı kim yitirdi? Onlarca duymadığın şarkı yazdım kirletildi sana yazdım başka birine dinletildi Ben olsam yerine başka birini koyamazdım Başka birini seviyor olsan dün yine aramazdın O gece alkollüydüm evine yakın gaza bastım Aramışsın o sinirle bakamazdım. Elimde tutuk yapan bir silahla tutuşuyorum bilmiyorum. Şu an hangi yüzüne konuşuyorum? Yine de karanlığıma güneşsin bu dönüşü yolun gitme. Başka birine dönüşüyorum. Ben hala dolaşıyorum avare. Ah, hani görsen ey konu Ne yaptıysam olmadı ne çare. Unutamadım gitti. Ben hala dolaşıyorum ahale. Hani görsen en iyi konu divane. Ne yaptıysam olmadı. Ne çare unutamadım gitti. Unutamadım gitti.